Hikaye ve motorumla video paylaştıktan sonra hangi kamerayı ve hangi ayarları kullandığımı sordunuz. Ben de aylar sonra video yapıyorum. Evet. Ve tüm farkı yaratan aslında küçük bir aparat var, onu da göstereceğim. Şimdi o videolarda kullandığım kamera DJI Osmo Action 4. Güzel kameracık. Kullandığım ayarlar ise videoları 4K 30 FPS çekiyorum. Ama 60 FPS daha akıcı olmaz mı? Evet, 60 FPS daha akıcı olur ama 30 FPS daha sinematik durur ve daha hoş bir motion blur elde ederiz. Stabilizasyon, Rocksteady, sonra buraya dikkat. Expose kısmında shutter 1 bölü 60, FPS'in 2 katı olacak. ISO'yu ise 100 ila 12.800 arasında tutuyorum ben. Bahsettiğim aparatta burada rol oynuyor. Şu kameranın önüne takılı olan ND filtresi. Güneş gözlüğü gibi bir şey. Bunu böyle kameranın lensinin önüne takıyorsun ve bu kadar. Çünkü gündüz çekim yapacaksanız bu olmadığında, shutter'da 1 bölü 60 falan olduğunda görüntü böyle patlar. Beyaz dengesi otomatik, renk D-Log M, log çekiyoruz çünkü log videoya sonra kurguda çok daha iyi renk ayarı yapabiliyoruz ve üstelik 10 bit. FOV, Ultra Wide, Image Adjustment kısmında ise ekstra bir ayar yapmadım. Tabi bu işin ilk yarısı, diğer yarısı ise kurgu kısmında. Şöyle LUT'ımı videoya atıyorum ve şuna dönüyor.